Bahar geldi, koyun kuzu otlanıyor, bak sevdiğim. Başım yasla dizlerime, senden başka yok sevdiğim. Başında bağlı çemberi, unutma geçen günleri. Elindeki o hançeri, al sineme çak sevdiğim. Eridim bak direm direm, durmadan kanıyor yaram. Bu derdime yok mu çare, hınaları yak sevdiğim. Sürgün sensiz yaşayamaz, bunca yükü taşıyamaz. Bu sevdaya can dayanmaz, ataşlara yak sevdiğim. Bu sevdaya can dayanmaz, ataşlara yak sevdiğim.